Bayram öncesi uzun yola çıkmadan arkadaşlar bize teknik bilgiler verdiler. Bu şekilde gelecek dönemde lastiklerimizin durumu ne olmalı, ne zaman müdahale etmeliyiz, ne zaman değiştirmeliyiz, bunlar hakkında bilgi aldık ve güvenli bir şekilde yolculuklarımıza devam edeceğiz. Bu tür etkinlikleri de özellikle önemli günler öncesi bekliyoruz.
Valla ilk defa denk geldim. Çok keyifli geldi. Güvenliğimiz için böyle bir hizmet vermeniz güzel. Lastiklerimin havası inikmiş ve ben bunu fark etmeden yola çıkmışım. Böyle hizmet ayağıma gelmiş oldu. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Lastiklerin durumunu merak ediyordum gerçekten. Değiştirme ihtiyacı var mı? Alalı bir 50 bin kilometre oldu. Kış lastikleri de kullanıyorum. Çok fazla bilgim yok lastiklerin ne zaman değişeceğiyle ilgili. Yani hani bir süre daha o zaman takip edeceğim ben de lastikleri. Teşekkür ederim bilginiz için de.
Rica ederim. Öncelikle sürücüleri bilinçlendirmek anlamında önemli bir çalışma. Bunu yaptığınız için sizlere teşekkür ederim.
Çok güzel bir çalışma. Hem lastiklerimizin aşınıp aşınmadığını hem de havalarını kontrol etmeye yönelik bir çalışma. Gayet başarılı buluyorum.
Burada beklerken süre değerlendirilmiş oluyor. Birçok bence insanın ihmal ettiği, bakmadığı bir şeye siz bilabedel ücretsiz bakıyorsunuz. Çok, yani bence çok hoş bir şey. Giyiminiz, tarzınız, insanların yüzü de böyle güven telkin ediyor. O açıdan çok güzel. Teşekkür ederiz.